Şimdi buradan mı yazayım şeyi? İhale başkanı. Evet, Kent Mobilyası Mal Alım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemizi başlatıyoruz. Komisyonumuz hazır. Şakir burada. Evet, toplamda bir firma teklif sunmuş. Teklifi açıyorum huzurunuzda. Kalem. Orada orada. Evet. Tek firma fiyat sunmuş. Firmamızın ismi Irmak Oyuncak Park ve Bahçe Elemanları Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi sunmuş olduğu teklifi açıyorum. Irmak Oyuncak Limited Şirketi'nin sunmuş olduğu teklif 190 bin Türk Lirası. 190 bin Türk Lirası. Yeterlik tablosunu kontrol ediyoruz.
Nereye? Bura? Irmak Oyuncak Park ve Bahçe Elemanları Ticaret Limite Şirketi'nin yeterlik tablosuna bakıyoruz. İmza beyannamesi var. İmza sirküleri var. Vekaletname bilgileri var. Ticaret sicil bilgileri sunulmuş. Teminata ilişkin Vakıfbank'tan alınmış 24.03.2021 vade tarihli 7500 TL tutarlı mektup sunulmuş. Teminat mektubu. Vade tarihimiz ve tutarımız uygundur. Kalite ve standartlara ilişkin belgeler sunulmuş. TSE
1, 3, 6, 1.
1176-1 013 191 TSE belgesi demiş.
1, 3, 6,
Başka nerede?
Ondan sonra 3. 3 var. 9, 6, 5.
1176 3, 1176 2,
11, 6,
1176 5 var. 1176 6 var. 1176 11 var. Kaç tane oldu? Evet, sanayi sicil belgesi sunulmuş, yetkili satıcı belgesi olarak. Ayrıca kapasite raporu sunulmuş. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden alınmış yerli malı belgesi sunulmuş. İki ayrı yerli malı belgesi sunulmuş. Bu ne? Bu da yerli. Üçüncü yerli malı belgesi. 4 tane 5, 6, 6, 7, 8, 11 tane yerli malı belgesi, ayrı ayrı belgeler sunulmuş. Katalog olarak da diğer belgeler kısmında bir şey sunmamış. ISO 9001 belgesi 2015, ISO 14001 2015 ve ISO 1002 2018 belgeleri sunulmuş. 15, iki tane 15 ve 18 belgeler sunulmuş.
ISO 1002. 1002
Var mı?
2,
2.
1 2 2 18.
Şeyde vardı.
Daha TS 1
Orada
TS 1
sanki vardı o TS.
TS 8.
TS 12 1201 var. Doğru mu?
13 58.
Yok. Hani 13 58. Ha, 138 58 oturaklı ahşap kabarya.
ISO.
7941 oturma bankında var. Başka?
ISO.
TS 13 191'de var. Buna baktın mı? ISO'ya baktın mı ISO? ISO en altta.
Evet.
Ne var? 2014. Ha, ISO 2014 yok. 2014 çift 01. 2015 sertifikat var.
Kabaca çok
Ha?
Başka.
Ne var? Sanayi sicil belgesi var. TS var. Oturaklı sanayi.
Başka istedim şimdi.
Şimdi bu TS'ler hepsi tamam mı?
Mesela tamam. ISO. ISO sunmuş, o 2018 sunmuş. Biz 2018.
Yerine geçebiliriz.
2018 gerçekten
Bir tane mi eksik?
Evet.
Var var. Onun yerine imalat edersen kapasite raporu sunmuş. Yerli malı belgesi sunmuş. Herhangi bir tanesini sunarsa yeterli zaten. Evet. İhalemizin yaklaşık maliyeti 262.413 Türk Lirası 33 kuruş. 262.413 TL 33 kuruş. İhalemizin birinci oturumunu burada sonlandırıyoruz. İkinci oturumu komisyon değerlendirdikten sonra ilgili firmaya EKAP üzerinden tebligatını gönderecektir. Teşekkür ediyoruz.